Video çekiyorum.
Geleceğinizden haberim yok. Daha doğrusu dün akşam benim haberim oldu.
Niye biz söylemiştik? Ha şey, biz arabayla geldiğini söyledik.
Geldim geldim.
Ay şuraya bak ya.
Geldiğiniz için. Şimdi arkadaşlar burayı 98'de yanında bir arkadaşımla, onun ismi Kutlay, benim ismim de Cafer.
Sen mi buldun?
Evet, Aydıncık eski Yörüklüyüz biz aslen, yörüyoruz. Burayı bir kipli, çığlı kipli, biz ona alaguz deriz bu yörede. O böyle tikenli büyük olanlar ama yumak kipli değil.
Evet.
Onun büyüğü. Yani onlar, evet.
Ok kirpisi, şöyle bir okları var.
Yani koyun gibi olan olur, büyük olan olur.
Eti yenen.
Evet. Şu var. Bazı insanlar yenmez diyor, bazı insanlar yenir diyor. O olay. Sadece şu var. Yendiğinin sebebi şundandır.
Hastalık var.
İnsanlarda basur rahatsızlık olur. Var da hala devam ediyor. Onu eski insanlar yiyip faydasını gördüğünü olduğunu söylüyorlar. Bizim de bir hastamız olduğu için bize dediler ki bu hayvandan bize bulun. Biz de bu bölgeye bunun avına geldik.
Ve şu anda girmiş olduğumuz yerin altı çok dardı, küçüktü. O şimdiki yer yeni açıldı. Girdiğimiz yer yeni açıldı. Öncesi aşağı çok dardı. Oraya ben kazıkla toprağı eşerek genişlettim orayı. Arkadaşım da yatarak ve sürünerek girdik. Girince böyle bir güzelliğiyle, harikeyle karşılaştık.
Işıklar var tabii.
Yok, ışık olan yok.
Nasıl karanlıkta fark ettiniz güzelliği?
Karanlık. 2000'li bir elektriğimiz vardı.
Ha.
50 metre falan geldik. Öyle bir korkmuştu ki yani. Yanındaki arkadaşım bir panik yaptı, düştü, kaydı. Elektrik sönmedi. Sönse belki de son girişimiz ve ilk girişimiz olacaktı. Allah esirgesin. Allah sönmedi.
Bozyaz'da öyle yani gitti, Allah korusun.
Işığı aldık, tekrar geri çıktık. Arkadaşıma dedim ki çıkalım. Panik yapmaya gerek başka bir zaman geliriz dedik ve başka bir zaman geldik. Oradan bu göle kadar indik. Bu gölü keşfettik burada.
Bayağı zor olmuştur ama değil mi?
Ama sabah geldik, ikindin öz çökmek üzere geç çıktık yani. O kadar yorucu oldu çünkü hiç basamak
Yol yok.
O zaman yok, şu basamaklar yok, bir şey yok tabii.
yol yok, sokak yok. Evet. Böyle düşe kalka indik çıktık, burayı keşfettik. O zaman deniz elektriğim vardı. Bu gölü de yüzerek her tarafına baktım, gezdim.
İlk sen yüzdün yani.
Evet.
Of, bravo.
Derinliği uzman dalgıçlar söyledi bize. 47 metre derinlik var dediler. Uzman dalgıçlar. Yani bize gölün bu tarafında derinlik, bu tarafı da 35-40 metre daha devamı gidiyor. Sarp kayalık olduğu için o yana bölüm yapılmamış ama ileride yapılacağı söyleniyor. Oradan da güzelliğini insanlara göstereceğiz diyorlar yani.
Yaparlar.
Bu şekilde efendim? Yani buradan şu görmüş olduğunuz öbür tarafa merdiven verecekler. Orada böyle az bir geniş bir yer yapacaklar. Orada insanlar görüp geri çıkacak.
Zaten bu arkada bir galeri var.
Evet. Var, orada bir galeri var.
O şuralardan geçenler geçer de fakat yasak olduğu için geçilmiyor oraya.
Evet, yasak olduğu için.
Hı.
Yani bu şekilde bir bulunuş oldu. Mağaramızın, gölümüzün sıcaklığı 12 derece, suyumuzun, mağaranın içinin sıcaklığı 22 derece. Bu sıcaklığı yaz kış değişmiyor. Vallahi anlatacaklarım bunlar. Eğer sormak istediğiniz şey olursa.
Su da bir de herhalde tuzlu su tatlı su karışımı.
Suyumuzun 12 metre aşağısı tuzlu su, üstü sodalı su. Uzmanların bize söylediği, yukarılardan damlayan sularla aşağıdaki artık çorak tabana, tuz tabana birikiyormuş. Bize uzmanların söylediği yani.
Deniz suyu.
Suda hiçbir canlı yaşamıyor. Mağarada tek canlı yarasadır. O da insanların ses ve ışıktan dolayı karanlık bölümlere kaçıyorlar. Onu görmek için ışıkları kapatıp elektrikle bakmak lazım. Hayvanı görmek için. Derse göremeyiz yani.
Cafer abi bir de az ileride önce geldiğimizde merdiven basamaklar vardı. İnsanlar yaşadı falan diyorlar. Öyle bir şey var değil mi?
Evet, şöyle bir şey var.
Onu bir gösterirseniz iyi olur bize ya.
Evet, onu da söyleyeyim.
Heh.
Bizden önce burada bir nesil artık korsanlar mı, artık bir başkası mı girmiş ama uzun vadeli değil. Bir dönem bir ufak bir yaşam olmuş. O da nasıl olmuş? Bu sudan su götürmüşler. Ama böyle sarkıtlardan basamak yapmışlar bazı yerlere ama zaman aşımında ne yapmış?
Basamaklar var.
Kimez yeri yıkılmış, kimez yeri de yani kopmuş dedim ama o eski basamaklar var, hala olan yerler var, duruyor yani.
Yalnız o bir
Şunu mesela örnek olarak size gösterebilirim. Şurada bakın. Şu bakın o eski yapı taşlarına üst üste kalan bir bölüm var.
Tesadüf değil yani.
Tesadüf değil, evet. Yani yukarıda benim boyumda olan bazı yerler var. Taş taşa kaynamış yani. Çok eskilere dayanıyor. Çölmek kırıkları vardır patika üzerinde.
Yalnız tersini söyleyen mağara araştırmacıları da var. Onların yani doğal oluşum olduğu, karstik yapı olduğu için ilk dönemlerden kalma olduğu da söyleniyor. Yani farklı farklı, çünkü burada tek bir kalsiyum değil, çok farklı mineraller, çok farklı oluşumlar var.
Evet. Yani şimdi şöyle bir şey olmuş. Mesela bu mağaranın çok eski, çok eski. Yani buzul çağına dayandığı söyleniyor. Şu görmüş olduğun taşlar hep yukarıdan sarkıtlar, bunlar dikitlerin tekrar dökülüp yani tahribattan dolayı tekrar yeniden oluşum olmuş. Bakın bu oluşum daha sonra oluşan. Yani bu dikit ve sarkıtın 1000 yılda buluştuğunu söylüyorsa uzmanlar, buzul çağından da daha önce kaldığı, eski olduğu söyleniyor mağaranın yani.
Evet.
Çok eskiye dayandığı söyleniyor. Hani bizim bilgilerimiz şu ana kadar yani şey yaptıklarımız bunlar yani.
30 milyon yıllık olduğu söylenir. TRT
Tabii tabii.
Abi korkmadan nasıl geldiniz ya o kadar?
Vallahi şimdi her insanın bir şey vardır yani hastalığı vardır. Her insanda bizde de bir av hastalığı var.
Ben de girerim.
Yani ben sadece burada değil, başka yerlerde çok yerlere girdim çıktım yani ama maalesef bu
Sen ne bulacağını ümit ediyordun Cafer Bey?
Şey mi, bir de derde deva
bölgede
Ne?
olduğu için belki de.
Hayır, o başta öyle de buralarda kirpini arasın buralarda.
ben inanıyorum başka büyük mağara olduğunu inanıyorum ama girişini bulamıyorum.
Merak biraz da.
Girişini bulabilsem var yani bundan büyük mağara olduğuna ben inanıyorum yani.
Efendim?
Listede beni yazmamışlar.
Mağarayı bulan arkadaş mı?
Nereye
He?
Arkadaşlar suya bakın.
Ben dedim ki hepiniz yazın dedim oraya.
Ya hala gençmiş, ben de yaşlıdır, heykelini yaparız diye düşünüyorum.
Ha, yok yok, ben herkes kendisi yazsın dedim. Yazmayan, internete girmeyenleri ekledim.
Şu anda hocam bu olduğumuz yer denizde sıfır.
Sonra baktım orada herkes ekledim. Seni görünce yazdım.
Aşağısı gölümüz denizden seviyesinden aşağıda kalıyor.
Benim başladı ama senin zaten yok.
Dostlarım, şu Ömer Ayarı'dan buradan mı geldiniz? Yok. Sen bunlardan mı dolandın? Ya günlerden dolandık, ondan sonrasında gittik şeyden çıktık. Pembecik'ten çıktık ama çok kötü. Orası değirmenden alabalık çıktı. Orada orada yol bilmiyorum nereden geliyor. Şu şeyde var ya, o heykel var ya, böyle libaslı. Evet. Oraya çıkıveririm yol. Buranın o karşısında Ruhan var. Almak isteyen başka? Almak isteyen tadı bulmuşken. Bir şey olmaz, akşam yok, bir şey
Alay çeker gibi oldu. Yok.
Ama çok güzel. Bir taraftan da telefon tutuyorum ya.